Son zamanlarda kripto para borsalarına yapılan hack saldırıların sayısı gitgide artmaya başladı. Bugün itibariyle de Japonya'da bir kripto para borsasına bir hack saldırısı düzenlendi ve zarar çok büyük. Bu tip saldırılardan tam anlamıyla etkilenmemek için en etkili yöntemlerden bir tanesi soğuk cüzdanlardır. Şimdi size herhangi bir soğuk cüzdan tavsiyesinde bulunamayacağım. Neden? Çünkü ben kendim soğuk cüzdan kullanmıyorum. Neden kullanmadığımı da açıklayayım hemen size. Ben bu tip şeyleri çok kolay kaybedebilen bir insanım. Hatta size o soğuk cüzdanın örneğini göstereceğim bir tane flash bellek vardı. Onu da kaybetmişim. <laughs> Yani ben böyle bir insan olduğum için çok basit bir şekilde kaybedebildiğimden dolayı o tip soğuk cüzdan işlerine girmiyorum. Çünkü o cüzdanı eminim ki ben kendim kaybedeceğim. Kripto para cüzdanların on iki adetten oluşan kurtarma ifadeleri vardır. Yani gizli keyler. Bu keyler sizin o cüzdana giriş anahtarınız olarak gösterilir. Siz herhangi bir borsaya kayıt olduğunuzda, herhangi bir borsada cüzdan açtığınızda bu keylere siz tam anlamıyla ulaşamazsınız. Çünkü hesabı açmış olduğunuz borsa sizin adınıza bu gizli keyleri kendi veri tabanında saklar. Borsaya hack saldırısı yapan bu hackerlar ise genellikle bu veri tabanındaki bu gizli kodlara ulaşmaya çalışırlar. Eğer bu gizli kodlara ulaştıklarında artık istedikleri cüzdanla istedikleri gibi hareket ettirebilirler. Fakat soğuk cüzdanlarda bu gizli keyleri, gizli hani kurtarma ifadelerini siz kendiniz belirlediğiniz için ve siz kendiniz bunu muhafaza ettiğiniz için bu soğuk cüzdanın sigortası, garantisi, her şeyi siz oluyorsunuz. Paranızı da borsadan çektiğiniz için otomatik olarak siz artık güvendesiniz. Ama burada dikkat etmeniz gereken en büyük konulardan bir tanesi şu olması gerekiyor. O cüzdanı oluştururken yapmış olduğunuz on iki adetlik kurtarma ifadesini kaybederseniz o cüzdandaki paraya asla ulaşamazsınız. Hatta o bahsettiğim hani videonun başında o flash belleği kaybederseniz de artık cüzdandaki paraya ulaşamazsınız. İşte ben de bu tip şeyleri pek fazla elimde tutamadığım için, barındıramadığım için, hani çok kolay kaybedebildiğimden dolayı ben pek fazla şey tarafında değilim. O yüzden genellikle çok çok sağlam, daha önce hacklenmiş. <laughs> Bakın bu çok önemli bir şeydir. Daha önce hacklenmiş bir borsada mesela Binance daha öncelerinde hacklendi. Biliyorsunuz veri tabanına giriş yapıldı edildi. Yani genellikle bu tip borsalar daha sonralarında daha kuvvetli böyle önlemler alıyorlar. Tecrübeli olduklarından dolayı ben Binance'ı tercih ettim. Paramı da Binance üzerinde tutuyorum. Bari bu tip çalınmalarda ve hack saldırılarında gidip ben Binance'a şunu diyebilirim. Aga siz benim paramı koruyamadınız, edemediniz. Ama parayı soğuk cüzdana çektiğimde, ben kaybettiğimde hesap sorabileceğim kimse yok. İnşallah video içerisinde sizlere bu olayı detaylı bir şekilde anlatabilmişimdir. Yine herhangi bir kafanıza takılan bir şey olursa yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışırım.